Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Build Battle oynuyoruz ve yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Yerleri kuarts yap abi.
Aynen, her zaman olduğu gibi arkadaşlar yerler benden sorulur. <laughs> Neyse, iğrenç bir gülüştü arkadaşlar, farkındayım. Şimdi <laughs> arkadaşlar, Döşemeci Selim'in dükkanına hoş geldiniz.
Döşemeci Selim.
Yerler her zaman olduğu gibi birinci sınıf kuarsla kaplı.
Ne yapıyorsun bu arada abi?
Elma abi. Yani e yapalım abi, ne yapalım?
Abi iki boyutlu mu yapacağız?
Yani iki boyutlu yapmayabiliriz aslında şu.
Abi bir bak şunun sonunu bir düşün. Sence güzel bir şey olabilir mi şuradan?
<laughs>
Bu ne abi ya? Bu nasıl bir güzellik çıkacak buradan? Yazıklar olsun, bu ne ya?
Abi belki çok bu, bu çok kötü abi.
Kötü. Bu berbat. Bu ne? Aa, kurtçu, kurtçuya bak.
In a worm.
Bravo kardeş.
Ya elma adam diye bir şey mi var ya arkadaşlar?
Elma adam. İşte oldu artık.
<laughs> Bu, bu bölümün ismi Elma Adam olsun bari.
Elma adam. Ya da döşemeci Selim de olabilir.
<laughs> Düşün. Ha, bu arada arkadaşlar, Cem'de de bir tane bir şeyler yapacağız bakalım.
<laughs>
<laughs> Bir dakika. Biz Build Battle çekmeyecektik değil mi ya?
Yok yok. Şimdi Build Battle çekecektik de onu çekmeyeceğimizi sonradan anladı Selim abi. <laughs> Ulan da-
Oo. <laughs> Ulan harbiden çok kötüydü ya. Çok kötü fail oldum arkadaşlar. <laughs> Tam var ya, onu söylerken aklıma geldi.
Evet fark ettim.
Zank diye kaldım böyle ya.
Ne diyorum lan ben falan oldu.
<laughs> Selim sus saçmalama falan.
<laughs> Abi pink.
Direkt.
Aslında zaman olsa adam madam da yapardık da.
Ya adam yapardık da madam.
Tamam tamam hadi. Tamam hadi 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 hadi. hadi.
<laughs> Espriyi direkt anladı ya. Herkesi dövüyordum canım.
Ben de... Evet ya, başkan olunca ben de dövüyordum milleti.
<laughs> Arkadaşlar harbiden bakın.
Siz de dövün arkadaşlar milleti.
<laughs>
<laughs> Kötü tavsiye vereyim.
Kötü tavsiyeler. Lan mı?
Lan mı?
<laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar bugün... Ha söyle abi, sen söyle.
<laughs> Yok yok, sen söyleyeceğim.
Yok yok, önce sen.
Sen, senin videon, sen söyle.
Yok önce sen.
Önce sen.
Önce sen kapat.
Önce ben.
Hayır, sen kapat.
Önce sen kapat.
Önce ben. Ee, o kadar.
Ee, <laughs> ben de ne diyeceğim orada?
<laughs> Arkadaşlar harbiden bugün ne?
Bugün hedefimiz büyük. Bugün Selim abiyi de birinci yapmaya çalışacağız. Birinci derken ilk üçe falan girecek. Ee, hem...
<laughs>
Müzik çal abi eğlenirsen. Yüzde yüz.
Tırıt tırıt. Lanet olsun biz Speed Builders. Lanet lan oğlum ya. İki blok kaldıydı be.
Usun açılımı ne abi?
Spagettisi oğlum.
Urfa spagettisi değil mi?
Evet aynen.
Ben de öyle tahmin etmiştim. Bu ne lan?
Yani, olur mu?
bir iki üç dört.
Göktuğ mu yapmıştı bununla? Birinci olmuştu hatta.
Yok, hatırlamıyorum.
<laughs>
Ne diyorsun <laughs> abi, sen neredeydin?
Gö- Göktuğ birinci ol <laughs> bu oyunda.
Göktuğ abi birinci mi olacak?
Aynen. Birinci mi? Canın sağ olsun.
Birinci mi?
<laughs>
üç, dört
Hadi bakalım.
ve perfect match.
<laughs>
Ulan birinci olacağım.
Süper. Yalnız var. Kakashi Nicolas Cage de bizle oynuyor arkadaşlar.
<laughs> Nicolas Cage ne kadar garip bir adam ya.
<laughs> Aynen.
<laughs>
<laughs> Aynen değil mi ya? E şimdi ucuz filmlerde oynuyor ya.
Aynen.
<laughs> Ulan Nicholas ya. Severim Nicholas ama ya.
Ben de severim Nicolas'ı.
Hoş bulduk Can. Nasılsın kardeşim? Elma yiyorum. Yer misin?
Yok abi, teşekkür ederim. Afiyet olsun. Direkt ben girişi yaparken bir çatal bıçak sesi duyuldu da zaten.
Aynen aynen. Elma var. Mandalina var. Ee, ayva var yanında.
Evet, man- manava dönmüş abi orası anladığım kadarıyla.
<laughs> Aynen aynen aynen. Kesinlikle.
Evet şimdi. Oğlum düştü lan. Burnum kaşınıyordu.
Allah cezanı vermesin Cem. Üçüncü oldun. Aşağıda mısın? Öldün mü?
Öldüm galiba. Evet evet öldüm. Ulan burnum kaşınıyordu ya.
Üç, üçüncü oldun. Tunç'um hoş geldin.
Üf.
Tunç.
Efendim?
Hoş geldin.
Üf.
<laughs> Bu ne Tunç? Ya Allah cezanı vermesin. Yaptığı eve bak arkadaşlar adamın ya.
Ne var yaptığım evde ne var ya?
Müstakil.
Müstakil ev.
Müktasil. Müktasil. Ya bu otojump niye açık ya?
Kendisi açılıyor abi yani. Adam san...
Abi olmaz ki ama böyle ya.
Hayır yani sana soracak hali yok abi. Lütfen akşam akşam insanın asabını bir kere bozma ya.
Oha arkadaşlar görüyor musun? Adam bayağı atarlı çıktı bugün ha. Sen kime şekil yapıyorsun lan?
Atarlı değilim ben. Minecraft çekmiyorum.
<laughs> Yeter artık ya. Bu ne ya yeter. Arkadaşlar.
Yani yani.
<laughs> Niye?
Yani.
Niye? Evet. Sen nasıl yapıyordun onu? Ağzını yamultarak.
Ye yeyi mi?
<laughs> Aynen. Ulan Tunç ya.
Ben öyle bir şey yapmıyorum. Ben ağzımı yamultarak hiçbir şey yapmam bu hayatta.
Vay öyle mi canım?
Evet.
Vay yani böyle bazen şey yapıyorsun. Böyle şekil yapmak için bize böyle ağzını yamultuyorsun bazen.
Hı.
Onu ne yapacağız Tunç? Hı hı.
Hangisi mesela?
Yani ne bileyim ya. Falan yapıyorsun bazen.
<laughs> O, o ne lan?
<laughs> Ben yapamıyorum gerçekten. Ben yapamıyorum oğlum.
İyi. Ulan. <laughs> Yok. Evet yapabilmiş olsan şu an kendimden iğreniyordum.
Minecraft check.
Çektin mi yeter artık ya.
<laughs> Tunç, bana ev ile ilgili bir anını anlatır.
Minecraft. Okçu beni aşağı düşürüyor, sonra tepeme atlıyor.
<laughs> Tunç ne yapıyorsun orada oğlum?
Fantezi yaptık okçuyla.
<laughs> Aynen ya. Adam
Okçu deyince aklıma şokçu geldi. Niye?
Spiderman.
Erman değil abi, şokçu.
<laughs> Erman abi.
Erman! Ya düşünsene.
Senin speed speedini yapmışlar falan.
Hani hayır, Spider-Man'i mesela Türkler yapmış olsaydı. İsimler mesela Erman falan mı olacak? Hani Peter Parker falan böyle.
Aynen Erman abi falan.
Erman Tünekçi falan böyle. <laughs> Hani olmuyor ki ya.
Aynen ya, değil mi? Olmuyor yani o, o karizma yok değil mi?
Örümcek sokuyor falan böyle diyorsun. Ya oğlum bırak, bir şey olmaz ya.
Erman Satı. Ulan ya.
Aa oğlum belamsın lan.
Adam oğlum.
Hepiniz
<laughs> Arkadaşlar. Tunç ya.
oğlum bak. Sen tamam mı çocuk? Bu kamera var ya.
<laughs> Bir de tırnağını falan yiyor ya. Şey- <laughs>
Ama çok kızmışlar.
Ulan ya.
Çok kızmışlar abi.
Tamam tamam ben de onu diyorum.
Öyle konuşan insanlar var ya.
Hayır ben de onu diyorum Tunç. Noobsun işte yani.
Öyle konuşan insanlar var mı diyorsun?
Hayır ben de onu diyorum Tunç. Noobsun işte. E ben de onu diyorum Tunç.
Ben. Önce ben dedim kapa çeneni. Paf.
<laughs> Ulan ya. Tunç.
Canım.
Hayat <laughs> hayat hakkında arkadaşlara hayat hakkında tek bir öneride bulunacak olsaydın ve bu en önemli, yani tek bir öneride bulunacak olsaydın ne önerirdin?
Get up, stand up, don't give up the fight.
<laughs> Evet arkadaşlar, duydunuz zilin sesini. Get up, stand up, don't give up the fight mı? Gizleme. Hmm, gizli, gizli fırın. Güzel.
Gizli bahçe.
Gizli bahçe. Çek.
Yeter gizli bahçe.
Bu ne? Yeter. Evet arkadaş.
Zombiye dönüşen takipçi abi. Oo. Ya şeyleri görmüştüm zaten.
Abi benim kayıt gitti. Benim kayıt gitti. Ne yapacağız Tunç? Baştan mı çeksek?
Bilmem.
Seni trolledim.
Lan trolledin mi?
Evet abi.
Sen beni mi kandırdın abi? Al, al sana troll abi.
Evet seni kandırdım. Ne oldu abi? Ne troll ya? Lan ne oluyor oğlum? Beş... Ne yapıyorsun? Oha! Oğlum Allah'tan suda patlattın. Manyak herif.
<laughs> Sana şu yürek hoplantısını yaşattım ya, yeter.
Oha! Abi ödüm koptu, gözünü seveyim ya. Creeper mı patladı burada?
Aynen.
Benim oyun burada lan senin. <laughs> Ulan ya. Evet şimdilik <laughs> aynen Tunç'tan bahsediyorum arkadaşlar.
Benden bahsediyor.
Evet şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.